Teğmen Ayşe Demir, yirmi altı yaşında. Türkiye'nin ilk kadın paraşütçü pilotu. kırk yedi eğitim atlayışı yaptı. Hepsinde eğitmen yanındaydı. Ama bugün farklı. Bugün ilk solo atlayışı, tek başına. dört bin metre yükseklikten iki yüz kilometre bölü saat hızla. Ve korkuyor, çok korkuyor. Ama kimseye söyleyemiyor. Çünkü kadınlar cesur olamaz demelerinden korkuyor. İlk kadın başarısız oldu başlıklarından korkuyor. Erkek pilotların gülüşlerinden korkuyor. O sabah uçağa binerken elleri titriyordu. Komutanı fark etti. Ayşe, korkuyor musun? Ayşe yalan söyleyecekti ama söyleyemedi. Evet komutanım, çok korkuyorum. Komutan gülümsedi. Korkmak normal Ayşe. Cesaret korkmamak değil, korkuya rağmen atlamaktır. O an Ayşe'nin dünyası değişti. Cesaret yeniden tanımlandı. Bu tamamen kurgusal bir hikayedir. Cesaretin gerçek anlamını keşfedin. Sonuna kadar izleyin. Küçük bir kasaba. Ayşe sekiz yaşında. Evinin bahçesinde oynuyordu. Gökyüzüne baktı. Bulutlar, kuşlar, özgürlük. Anne, anne, bak diye bağırdı. Annesi Fatma Hanım, otuz beş yaşında, mutfaktan geldi. Ne oldu kızım? Ayşe gökyüzünü işaret etti. Şu kuşları görüyor musun? Ben de onlar gibi uçmak istiyorum. Fatma Hanım güldü. Kızım, insanlar uçamaz. Ama uçaklar uçuyor. Ben de uçak kullanmak istiyorum. Fatma Hanım Ayşe'nin saçını okşadı. Kızım, pilot olmak zor, erkek işi. Neden erkek işi anne? Çünkü çok tehlikeli. Kadınlar daha nazik işler yapar. Öğretmen, hemşire, doktor. Ayşe itiraz etti. Ama ben tehlikeden korkmuyorum anne. Fatma Hanım gülümsedi. Şimdi korkmuyorsun kızım ama büyüyünce anlarsın. O gün Ayşe anlamadı ama bir tohum ekildi. Kadınlar uçamaz. Ayşe ortaokulda. Televizyonda Hava Kuvvetleri tanıtım filmi izliyordu. Paraşütçüler uçaktan atlıyordu. Gökyüzünde süzülüyorlardı. Ayşe'nin gözleri parladı. Vay be, ne kadar güzel. Babası Ahmet Bey kırk yaşında yanında oturuyordu. Evet kızım, onlar paraşütçü. Çok cesur insanlar. Ben de paraşütçü olabilir miyim? Ahmet Bey şaşırdı. Sen mi? Kızım, orada sadece erkekler var. Neden sadece erkekler? Çünkü, çünkü kadınlar korkak kızım. Paraşütle atlamak çok cesaret ister. Ayşe içerlendi. Ben korkak değilim baba. Biliyorum kızım ama erkekler daha güçlü, daha cesur. O gün Ayşe kararını verdi. İçinden söz verdi. Ben göstereceğim. Ben korkak değilim. Ben uçacağım. Ama kimseye söylemedi. Çünkü kimse inanmazdı. Ayşe liseyi bitiriyordu. Meslek seçimi zamanı gelmişti. Rehber öğretmen Ayşe'yi çağırdı. Ayşe, ne olmak istiyorsun? Hava kuvvetlerinde pilot olmak istiyorum. Öğretmen şaşırdı. Pilot mu? Kızım, bu çok zor. Belki başka bir şey. Hayır öğretmenim, ben pilot olacağım. Öğretmen tereddüt etti. Ayşe, hava kuvvetleri çok zorlu. Özellikle kızlar için başarı oranı düşük. Ben başaracağım. Ayşe, Hava Harp Okulu sınavına girdi. bin iki yüz kırk yedi öğrenci başvurdu. Sadece ellisi kabul edilecekti.
Fiziksel testler. Koşu, şınav, barfix, Ayşe hepsini geçti. Yazılı sınavlar. Matematik, fizik, İngilizce. Ayşe yüksek puan aldı. Mülakat. Beş komutan Ayşe'yi sorguladı. Neden hava kuvvetleri? Çünkü gökyüzü benim tutkum. Kadın olarak zorluklarla karşılaşacaksın. Hazır mısın? Hazırım. Zorluklar beni güçlendirir. Aileni ikna edebildin mi? Ayşe duraksadı. Hayır. Ama ben kendimi ikna ettim. Bu yeterli. Komutanlar birbirlerine baktı. Sonra başkan. Ayşe, sen çok kararlısın. Kabul edildin. Ayşe gözlerine inanamadı. Gerçekten mi? Evet. Hoş geldin Hava Harp Okulu'na. O gün Ayşe ağladı. Mutluluktan. Ayşe, okula ilk girdiğinde etrafına baktı. elli öğrenci, kırk dokuz erkek, bir kadın, kendisi. Herkes ona bakıyordu. Bir erkek öğrenci fısıldadı. İlk kadın. Bakalım ne kadar dayanacak. Başka biri, bahse girerim, bir ay sonra bırakır. Ayşe duydu ama tepki vermedi. Sadece içinden, göstereceğim size. İlk altı ay fiziksel eğitimdi. Her sabah sıfır beşte kalkma, on kilometre koşu, yüz şınav, elli barfix. Ayşe erkekler kadar güçlü değildi ama vazgeçmedi. İlk hafta sadece otuz şınav yapabildi. Komutan bağırdı. Demir, yüz şınav dedim. Yapacağım komutanım. İkinci hafta elli şınav, üçüncü hafta yetmiş şınav, dördüncü hafta yüz şınav. Komutan Ayşe'ye baktı. Aferin Demir, sen azimli birisin. Teşekkür ederim komutanım. Birinci yılın sonunda ilk uçuş eğitimi başladı. Ayşe ilk kez küçük bir uçuş eğitim uçağına bindi. Eğitmen Yüzbaşı Murat yanındaydı. Hazır mısın Demir? Hazırım komutanım. Uçak havalandı. Ayşe gökyüzünü gördü. Bulutlar, ufuk, özgürlük. Gözleri doldu. Komutanım, bu inanılmaz. Yüzbaşı Murat gülümsedi. Evet Demir, gökyüzü en güzel yer. Buraya ait olduğunu hissediyor musun? Evet komutanım. Çocukluğumdan beri buna aitim. O zaman hoş geldin pilot adayı. O gün Ayşe anladı. Rüyası gerçek oluyordu. İkinci yıl Ayşe paraşütçü okuluna seçildi. elli öğrenciden sadece onu seçilmişti ve Ayşe tek kadındı. Paraşütçü eğitmeni Binbaşı Kemal, kırk beş yaşında sert bir komutandı. İlk gün konuştu. Paraşütle atlamak en zor asker eğitimidir. Yüzde otuzunuz ilk atlayışta panik yapacak, yüzde yirminiz bırakacak. Sadece yüzde elliniz mezun olacak. Hazır mısınız? Hazırız komutanım. Binbaşı Kemal Ayşe'ye baktı. Demir, sen ilk kadınsın. Baskı çok olacak. Dayanabilecek misin? Ayşe kararlıydı. Dayanacağım komutanım. İlk atlayış günü geldi. Ama solo değil. Eğitmenle, yani tandem atlayış. Ayşe uçağa bindi. Binbaşı Kemal arkasındaydı. İkisi bağlıydı. dört bin metre yükseklikte kapı açıldı. Ayşe aşağıya baktı. Yeryüzü çok uzaktaydı. Kalbi hızlandı. Komutanım, çok yüksek. Korkmak normal Demir ama güvenmelisin. Ben buradayım. Tamam komutanım. üç, iki, bir. Atlıyoruz. Ve atladılar. İlk üç saniye serbest düşüş. iki yüz kilometre bölü saat hız. Rüzgar yüzüne çarpıyor. Nefes alamıyor.
Ayşe çığlık attı. Aa! Sonra Binbaşı Kemal paraşütü açtı. Aniden yavaşladılar. Sessizlik, huzur, gökyüzünde süzülme. Ayşe etrafına baktı. Bulutlar, güneş, yeryüzü aşağıda. Komutanım, bu. İnanılmaz. Binbaşı Kemal gülümsedi. Evet Demir, işte bu paraşütçünün dünyası. Özgürlük. O atlayıştan sonra Ayşe biliyordu. Paraşütçü olmak istiyordu. Sonraki on sekiz ay Ayşe kırk yedi eğitim atlayışı yaptı. Her atlayışta eğitmen yanındaydı. Atlayış bir on, tandem, yani eğitmenle bağlı. Atlayış on bir otuz, assisted, yani eğitmen yakında ama ayrı. Atlayış otuz bir kırk yedi, shadow, yani eğitmen sadece izliyor. Her atlayışta Ayşe daha rahat oluyordu, korku azalıyordu. Ama tamamen gitmiyordu. Hep biraz korku vardı. Binbaşı Kemal Ayşe'yi çağırdı. Demir, kırk yedi atlayış tamamladın. Artık hazırsın. Neye hazırım komutanım? Solo atlayışına. Ayşe'nin kalbi durdu. Solo mu? Tek başıma mı? Evet, eğitmen yok. Sadece sen. Komutanım, ben hazır mıyım? Binbaşı Kemal Ayşe'ye baktı. Sen teknik olarak hazırsın ama psikolojik olarak onu sen bilirsin. Ayşe sessizce. Ne zaman? Bir hafta sonra. Hazırlan. Haber yayıldı. Türkiye'nin ilk kadın paraşütçü pilotu solo atlayış yapacak. Gazeteler, T V kanalları, sosyal medya, herkes konuşuyordu. Yorumlar. Kadınlar da yapabilir. Aferin Ayşe. Bakalım başarabilecek mi? Şüpheliyim. İlk kadın başarısız olursa utanç olur. Neden kadınlar her şeye karışıyor? Erkek işi erkek işi. Ayşe yorumları okudu. Bazıları destekleyiciydi, bazıları negatifti. Ama hepsi baskı yapıyordu. Başarmalıyım yoksa tüm kadınları hayal kırıklığına uğratırım. Annesi, Fatma Hanım, aradı. Kızım duydum, solo atlayış yapacakmışsın. Evet anne. Korkuyor musun? Ayşe yalan söyledi. Hayır anne, hiç korkmuyorum. Kızım dikkatli ol, çok tehlikeli. Merak etme anne, ben hazırım. Telefonu kapattıktan sonra Ayşe ağladı. Annesine gerçeği söyleyememişti. Anne, çok korkuyorum. Solo atlayıştan iki gün önce Ayşe kabus gördü. Rüyasında atlıyor ama paraşütü açılmıyor. Düşüyor, çığlık atıyor, kimse duymuyor. Yere çarpıyor, uyanıyor. Ter içinde, nefes nefese. Saat üç sıfır sıfır, uyuyamıyor. Pencereden dışarı bakıyor. Gökyüzü, yıldızlar. Neden bu kadar korkuyorum? kırk yedi atlayış yaptım. Ama bu farklı. Bu kez yalnızım. Sabaha kadar uyumadı.
Ayşe, alarm çalmadan önce uyandı. Uyuyamamıştı. Aynaya baktı. Gözleri şişmişti, yüzü solgundu. Bugün o gün. Duş aldı, üniformasını giydi, saçını topladı. Aynaya tekrar baktı. Sen yapabilirsin Ayşe, sen hazırsın. Ama içindeki ses, ya başarısız olursan?
Paraşüt üssünde, briefing odası. Binbaşı Kemal, Ayşe'ye son talimatları veriyordu. Demir, bugün solo atlayış. Teknik olarak her şeyi biliyorsun ama psikolojik olarak hazırlıklı ol. Nasıl komutanım? Yalnız olacaksın. Korku gelecek ama korkuyu kontrol etmelisin. Anlıyorum komutanım. Binbaşı Kemal, Ayşe'nin gözlerine baktı. Demir, bir sorum var ve dürüst cevap istiyorum. Buyurun komutanım. Korkuyor musun? Ayşe yalan söylemek istedi, hayır demek istedi ama söyleyemedi. Sessizlik. Sonra zayıf bir sesle, "Evet komutanım, çok korkuyorum." Binbaşı Kemal gülümsedi. Ayşe, sana bir şey söyleyeceğim. Ben yirmi üç yıldır paraşütçüyüm. bin sekiz yüz kırk yedi atlayış yaptım ve sana şunu söyleyeyim, ben hala korkuyorum. Ayşe şaşırdı. Siz mi komutanım? Ama siz en deneyimli. Evet Ayşe, ben deneyimliyim. Ama korku deneyimle gitmiyor. Korku insanın doğasında var. Peki komutanım, cesaret nedir? Binbaşı Kemal Ayşe'nin omzuna dokundu. Cesaret korkmamak değildir Ayşe. Cesaret korkuya rağmen atlamaktır. O cümle Ayşe'nin dünyasını değiştirdi. Korkmamak değil, korkuya rağmen yapmak. Evet Ayşe, sen korkabilirsin ama yine de atlayacaksın. İşte bu cesaret. Ayşe gözyaşlarını tutamadı. Teşekkür ederim komutanım. Bu benim için çok şey ifade ediyor. Şimdi git ve uç. Ayşe paraşütünü sırtına geçirdi. on beş kilogram. Ağırdı ama güvendeydi. Uçağa yürüdü. Küçük bir kargo uçağı. İçinde pilot ve beş kişi daha vardı. Dört deneyimli paraşütçü artı Ayşe. Herkes Ayşe'ye baktı. İlk kadın, ilk solo atlayış. Bir erkek paraşütçü, Yüzbaşı Cem. Demir ilk solo ha? Nasıl hissediyorsun? Ayşe dürüst oldu. Korkuyorum. Yüzbaşı Cem gülümsedi. İyi, korku seni dikkatli yapar. Ben ilk soloda çok korkmuştum. Ama atladıktan sonra en güzel anım oldu. Gerçekten mi? Gerçekten. Sen de göreceksin. Uçak havalandı. Uçak dört bin metreye çıktı. Pilot telsizden seslendi. dört bin metre, hazırlanın. Herkes ayağa kalktı, paraşütlerini kontrol ettiler. Ayşe kendi paraşütünü kontrol etti. Her şey yerindeydi.
Kalp atışı yüz kırk bölü dakika. Normal yetmiş. Eller terli, titrek, nefes hızlı, sığ. Kapı açıldı, rüzgar içeri girdi. Soğuk, güçlü, gürültülü. Ayşe kapıya baktı. Aşağıda yeryüzü, çok uzakta. İlk dört paraşütçü sırayla atladı. Saniyeler içinde kayboldular. Şimdi sıra Ayşe'deydi. Tek başına. Ayşe kapının kenarına geldi. Ayakları uçağın dışında, eller uçağa tutunuyor. Aşağı baktı. Boşluk, dört bin metre boşluk. Binbaşı Kemal telsizden seslendi. Demir, hazır mısın? Ayşe cevap veremedi. Sesi çıkmıyordu. Demir, beni duyuyor musun? E, evet komutanım. otuz saniye sonra atlayacaksın. Hazır mısın? Ayşe içinden, hayır, hazır değilim. Çok korkuyorum. Ama ağzından çıkan, evet komutanım, hazırım. yirmi saniye. Ayşe gözlerini kapattı. Annesini düşündü. Anne, ben yapabilir miyim? on saniye. Kalbi çok hızlı atıyordu. Elleri titriyordu. beş saniye. İçinden bir ses. Sen yapabilirsin Ayşe. Korku normal ama sen cesursun. üç, iki, bir, atla.
Ayşe atladı. Eller uçaktan ayrıldı. Ayaklar boşluktaydı. Vücut düşüyordu. İlk üç saniye panikti. Ah! Serbest düşüş. iki yüz kilometre saat. Rüzgar yüzüne çarpıyor, nefes alamıyor, gözler sulanıyor. Ben düşüyorum, ben ölüyorum. Ama sonra beşinci saniye. Vücut pozisyonu buldu. Eller yanlarda, bacaklar hafif açık, dengeli. Rüzgar artık düşman değildi, arkadaştı. Ayşe etrafına baktı. Gökyüzü, mavi, sonsuz. Bulutlar, beyaz, yumuşak. Yeryüzü, yeşil ve kahverengi, uzakta. Ve sessizlik. Sadece rüzgar sesi. Ben uçuyorum. Korku hala vardı ama azalmıştı. Çünkü şimdi Ayşe kontrol ediyordu. Ben yapıyorum, ben tek başıma yapıyorum. yirminci saniyede Ayşe gülümsedi. İlk kez gerçekten özgür hissediyordu. Yerde değildi, gökyüzündeydi. Kimse yoktu, sadece o ve gökyüzü. İşte bu, işte bu hissi istiyordum. Çocukluğundan beri bu anı hayal etmişti ve şimdi gerçek olmuştu. Altimetresi kontrol etti. iki bin beş yüz metre, paraşütü açma zamanı. Sağ elini göğsündeki açılış kordonuna götürdü. Nefes aldı. Tamam Ayşe, şimdi aç. Kordonu çekti. Vuş!
Paraşüt açıldı. Aniden hız yavaşladı. iki yüz kilometre saatten yirmi kilometre saate düştü. Vücut yukarı çekildi hissiyat. Ama aslında sadece yavaşlıyordu. Ayşe yukarı baktı, paraşüt tamamen açılmıştı. Yeşil, güzel, güvenli. Açıldı, paraşütüm açıldı. Ağladı. Mutluluktan. Paraşüt açıldıktan sonra Ayşe gökyüzünde süzüldü. Beş dakika. Sessiz, huzurlu. Etrafına baktı. Yeryüzü yaklaşıyordu ama yavaşça. Kontrolleri tuttu. Sağa döndü, sola döndü. İyi çalışıyordu. iki bin metre, bin beş yüz metre, bin metre. İniş alanı görünüyordu. Büyük, açık bir alan. Hedef ortadaki kırmızı daire. beş yüz metre. Ayaklarını hazırladı. İniş pozisyonu. iki yüz metre. Rüzgar hafif sağdan esiyordu. Düzeltme yaptı. elli metre. Hazırlan Ayşe. on metre. Ayaklar yere değdi. Yumuşak iniş. Mükemmel. Paraşüt yere düştü. Ayşe dizlerinin üstüne çöktü. Ve ağladı. Yaptım, ben yaptım. İniş alanında ekip bekliyordu. Binbaşı Kemal, diğer paraşütçüler, kamera ekipleri. Ayşe'yi gördüklerinde alkışladılar. Binbaşı Kemal koşarak geldi. Ayşe, tebrikler, mükemmel iniş. Ayşe Binbaşı Kemal'e sarıldı. Komutanım, ben yaptım, ben gerçekten yaptım. Evet Ayşe, sen yaptın ve çok gurur duyuyorum. Ayşe gözyaşlarını sildi. Komutanım, ilk üç saniye çok korktum ama sonra, sonra anladım. Korkuyla yaşamayı öğrendim. Binbaşı Kemal gülümsedi. İşte gerçek cesaret bu Ayşe. Korkmamak değil, korkuya rağmen yapmak. Kamera ekipleri Ayşe'yi çevirdi. Bir gazeteci mikrofon uzattı. Teğmen Ayşe Demir, Türkiye'nin ilk kadın paraşütçü pilotu olarak solo atlayışınızı tamamladınız. Neler hissediyorsunuz? Ayşe derin nefes aldı. Mutluyum, gururluyum ve hmm, rahatlamış hissediyorum. Rahatlamış mı? Evet, çünkü artık kendime bir şey daha kanıtladım. Korkuyla yaşanabilir, korku sizi durdurmaz eğer siz bırakmazsanız. Atlayıştan önce korkuyor muydunuz? Ayşe dürüst oldu. Evet, çok korkuyordum. Hatta kimseye söyleyemedim. Çünkü kadınlar cesur olamaz demelerinden korkuyordum. Ama şimdi, şimdi biliyorum ki cesaret korkmamak değil. Cesaret korkuya rağmen atlamaktır. Ve ben atladım. Gazeteci gülümsedi. Tüm kadınlara mesajınız var mı? Ayşe kameraya baktı. Evet, korkmak normal. Herkes korkar. Ama korku sizi durdurmaz. Eğer siz korkudan daha güçlüyseniz. Rüyalarınızın peşinden gidin. İnsanlar yapamazsın diyecek. Ama siz yapabilirsiniz. Ben yaptım. Siz de yapabilirsiniz. O mesaj tüm Türkiye'de viral oldu. iki nokta dört milyon görüntülenme, sekiz yüz kırk yedi bin beğeni.
O akşam Ayşe annesini aradı. Anne, ben yaptım. Fatma Hanım ağlıyordu. Kızım, televizyonda gördüm, çok korktum ama çok da gurur duydum. Anne, hatırlıyor musun sekiz yaşındayken ben uçmak istiyorum demiştim. Hatırlıyorum kızım, sen erkek işi demiştin. Ama anne, artık erkek işi yok, sadece cesaret işi var. Fatma Hanım güldü. Haklısın kızım, ben yanılmışım. Sen her şeyi yapabilirsin. Teşekkür ederim anne. Senin kızın olduğum için gurur duyuyorum. Babası Ahmet Bey de aradı. Kızım, seni televizyonda gördüm. Ben, ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Baba, bir şey söylemene gerek yok. Hayır kızım, bir şey söylemem gerek. Ben, ben sana haksızlık ettim. Kadınlar korkak demiştim. Ama sen bana gösterdin ki kadınlar erkeklerden daha cesur olabilir. Ayşe'nin gözleri doldu. Teşekkür ederim baba. Bu çok şey ifade ediyor. Ben seninle gurur duyuyorum kızım ve özür dilerim. Seni desteklemedim ama artık destekliyorum. Baba, sen her zaman beni destekledin. Belki farkında olmadan. Çünkü sen bana zorluklar var dedin ve ben zorluklara hazır oldum. Teşekkür ederim.
Bir hafta sonra Ayşe bir ilkokulu ziyaret etti. Üçüncü sınıf, otuz öğrenci, on sekizi kız. Öğretmen Ayşe'yi tanıttı. Çocuklar, bu Teğmen Ayşe Demir, Türkiye'nin ilk kadın paraşütçü pilotu. Çocuklar alkışladı. Bir kız öğrenci, sekiz yaşında, elini kaldırdı. Abla, sen gerçekten uçaktan atladın mı? Ayşe gülümsedi. Evet, dört bin metreden atladım. Korkuyor muydun? Ayşe dürüst oldu. Evet, çok korkuyordum. Başka bir kız, ama sen cesursun, cesur insanlar korkmaz. Ayşe çömeldi. Kızın gözlerine baktı. Hayır tatlım, cesur insanlar da korkar. Ama onlar korkuya rağmen yaparlar. Anlamadım abla. Şöyle söyleyeyim. Cesaret, korkmamak değil. Cesaret, korktuğun şeyi yapmaktır. Kız düşündü. Yani ben matematik sınavından korkuyorum ama yine de sınava gireceğim. Bu cesaret mi? Ayşe güldü. Evet, işte tam olarak bu. Öğretmen sordu. Teğmen, kız öğrencilerimize ne söylemek istersiniz? Ayşe ayağa kalktı. Kızlar, size bir şey söyleyeceğim. İnsanlar size kızlar bunu yapamaz diyecek. Bu erkek işe giyecek. Ama siz onları dinlemeyin. Çünkü hiçbir şey sadece erkek işi ya da sadece kız işi değildir. Her şey cesaret işidir. Ve cesaret herkeste var. Erkekte de, kadında da, sizde de. Sadece o cesareti bulmanız gerekiyor. O gün on sekiz kız öğrenci yeni rüyalar kurdu. altı ay sonra Hava Harp Okulu'na beş kadın öğrenci daha katıldı. İlk gün Ayşe onları karşıladı. Hoş geldiniz. Ben Teğmen Ayşe Demir. Bir kadın öğrenci. Biz sizi biliyoruz. Siz ilk kadın paraşütçü pilotusunuz. Siz bizim kahramanımızsınız. Ayşe güldü. Kahraman değilim. Ben sadece rüyamı takip ettim. Ama abla, siz bize yol gösterdiniz. Sizden önce kadınlar yapamaz diye düşünüyorduk. Ama siz yaptınız ve şimdi biz de yapabileceğimizi biliyoruz.
Ayşe'nin gözleri doldu. Size bir şey söyleyeyim. Yol çok zor olacak. İnsanlar sizi test edecek. Kadınlar yapamaz diyecek. Ama siz onlara kanıtlayacaksınız. Sadece kendiniz için değil, gelecekteki tüm kadınlar için. Beş kadın öğrenci başını salladı. Yapacağız abla, söz veriyoruz. İki yıl sonra o beş kadın öğrenciden dördü mezun oldu. Biri bırakmıştı, erkek öğrencilerden de on ikisi bırakmıştı. Mezuniyet töreninde Ayşe konuşma yaptı. Bugün dört kadın pilot daha mezun oluyor. Ben artık yalnız değilim ve bu çok güzel bir his. Çünkü biliyorum ki bundan sonra daha çok kadın gelecek ve bir gün ilk kadın pilot demeyeceğiz. Sadece pilot diyeceğiz. Çünkü cinsiyet meslek değildir. Cesaret meslektir. Salon ayakta alkışladı beş dakika boyunca. Beş yıl sonra Ayşe binbaşı oldu ve paraşütçü eğitmeni. Artık kendisi yeni öğrencilere eğitim veriyordu. Bir gün genç bir kadın öğrenci Teğmen Elif ilk solo atlayışına hazırlanıyordu. Çok korkuyordu. Ağlıyordu. Binbaşım, ben yapamıyorum. Çok korkuyorum. Ayşe Elif'in omzuna dokundu. Elif, sana bir şey soracağım ve dürüst cevap istiyorum. Buyurun binbaşım. Neden paraşütçü olmak istedin? Elif düşündü. Çünkü özgür olmak istedim. Gökyüzünde olmak istedim. Ve şimdi gökyüzünde olmak için ne gerekiyor? Atlamak. Ama korkuyorsun. Evet binbaşım, çok korkuyorum. Ayşe gülümsedi. Elif, ben de ilk solo atlayışımda çok korkmuştum. Hatta ağlamıştım. Kimseye söylememiştim ama korkmuştum. Elif şaşırdı. Siz mi binbaşım? Ama siz kahraman. Hayır Elif, ben kahraman değilim. Ben sadece korkuya rağmen atlayan bir insanım. Ama nasıl atladınız? Ayşe Elif'in gözlerine baktı. Çünkü öğrendim ki cesaret korkmamak değil. Cesaret korktuğun şeyi yapmaktır. Elif düşündü. Yani ben matematik sınavından korkuyorum ama yine de sınava gireceğim. Bu cesaret mi? Evet, işte tam olarak bu. Şimdi git ve uç. Elif uçağa bindi. otuz dakika sonra atladı. Mükemmel iniş. İndiğinde Ayşe'ye koştu. Binbaşım, ben yaptım. Ben gerçekten yaptım. Ayşe Elif'e sarıldı. Evet Elif, sen yaptın. Ve şimdi sen de biliyorsun, cesaret korkuya rağmen atlamaktır. on yıl sonra Ayşe otuz altı yaşında, yarbay, paraşütçü okulu müdür yardımcısı. O gün mezuniyet töreniydi. elli öğrenci mezun oluyordu. yirmi üçü kadın. Ayşe sahneye çıktı, konuşma yaptı. Bugün dört kadın pilot daha mezun oluyor. Ben artık yalnız değilim ve bu çok güzel bir his. Çünkü biliyorum ki bundan sonra daha çok kadın gelecek ve bir gün ilk kadın pilot demeyeceğiz. Sadece pilot diyeceğiz. Çünkü cinsiyet meslek değildir. Cesaret meslektir. Salon ayakta alkışladı beş dakika boyunca. Törenden sonra genç bir gazeteci Ayşe'yi durdurdu. Yarbay, size son bir soru. on yıl önce solo atlayışınızı yaptığınızda bu kadar etki yaratacağınızı hayal ediyor muydunuz?
Ayşe düşündü. Hayır, ben sadece kendi rüyamı takip ediyordum. Ama şimdi anlıyorum, kendi rüyanızı takip ettiğinizde başkalarına da rüya görmeyi öğretiyorsunuz. Peki şu anki rüyanız ne? Ayşe gülümsedi. Bir gün kadın pilot dememek, sadece pilot demek. O gün gerçek eşitlik olacak. O güne ulaşacağımıza inanıyor musunuz? Evet. Çünkü on yıl önce ben tek kadındım. Bugün yirmi üç kadın var. on yıl sonra sayı önemli olmayacak. Sadece pilot olacak. Ve o gün ben huzurla emekliye ayrılacağım. Bu hikaye sadece bir paraşüt atlayışı hikayesi değil. Bu, cesaretin yeniden tanımlanma hikayesi. Ayşe, yirmi altı yaşında Türkiye'nin ilk kadın paraşütçü pilotu oldu. Ama yol kolay değildi. Toplumsal baskı, kadınlar yapamaz. Aile baskısı, kızlar korkak. Kendi içindeki baskı, ya başarısız olursam? Ama Ayşe vazgeçmedi. Solo atlayışından önce çok korktu, ağladı, uyuyamadı. Ama binbaşı Kemal ona en önemli dersi verdi. Cesaret korkmamak değil, cesaret korkuya rağmen atlamaktır. Ve Ayşe atladı. dört bin metre, iki yüz kilometre saat, tek başına. İlk üç saniye panik ama sonra özgürlük. Ve o gün Ayşe sadece paraşütle atlamadı. O gün Ayşe tüm kadınlar için bir kapı açtı. on yıl sonra yirmi üç kadın pilot mezun oldu. Ve bundan sonra daha çok olacak. Çünkü Ayşe gösterdi. Kadınlar yapabilir. Kadınlar cesurdur. Kadınlar gökyüzüne aittir. Ve en önemlisi, korkmak normal. Ama korku sizi durduramaz. Eğer siz korkudan daha güçlüyseniz. Bu hikaye tamamen hayal ürünü kurgusal bir anlatıdır. Gerçek kişi, kurum veya olaylarla herhangi bir bağlantısı yoktur. Tüm kadın askerlere, pilotlara ve rüyalarının peşinden koşan herkese saygı amacıyla hazırlanmıştır. Bu hikaye sizde ne hissettirdi? Hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda paylaşın. İlham verici kadın kahramanları görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu hikaye sizde iz bıraktıysa beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizi kim ilham veriyor? Yorumlarda paylaşın. Rüyalarınızın peşinden koşun. Cesaret korkuya rağmen atlamaktır.